Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerinizde kullanabileceğiniz bu güzel çıtı pıtı modelin yapımını anlatacağım. Çok basit bir model ama çok güzel duruyor. Eminim ki sizler de beğeneceksiniz. Özellikle bebek kıyafeti ve aksesuarlarda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Modelimiz bir düz, bir de aradaki ilmek. Yani bir ilmek arada bir ilmek modelde var. Ki altta da birebir lastik çalıştım ki alt kısmı kıvrılmasın ve kenarlarda iki tane kenar ilmeği kullanıyorum. Bu şekilde düzgün durması için size de göstereceğim şimdi. Arka tarafımız da bu şekilde. Şimdi bu modelimi küçük bir parçayla hemen anlatacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane ilmeğim var. Burada da bakın birebir lastik çalıştım. 2 sonda, 2 de başta kenar ilmeğimiz var. Şimdi bu iki kenar ilmeğini ön taraftan örmeden alıyorum. Burada da sonda da. Model kurulumuna bir tane normalde düz öreceğim ama bunu örmüyorum çünkü kırmızıya geçeceğim için. Burada kırmızı ipimize geçiş yapıyoruz ve modelimizi uyguluyoruz. Bakın 3 ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmekten bir ilmek çıkardım. Şişime bir dolama yaptım ve aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Yani bir ilmekten 3 ilmek elde ettik. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada ve yine bir ilmekten ilmeğimi çıkardım. Dolamamı yaptım. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek çıkardım, doladım. Bir ilmek daha çıkardım. Modelimizi ön yüzde bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi bakın buradakileri de örmeden döneceğimiz için baştakileri örmedim. İpimi arkaya alıyorum. Bu 3 tane kırmızı ilmeğimizi düz olarak tek ilmeğe indiriyorum. İpimi öne aldım. Bu ilmeği yine örmeden alıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi düz olarak beraber aldım. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum.
Yine 3 ilmeği beraber aldım ve öne geçtim. Şimdi bu 3 ilmeğimi de yine örmeden şişime geçirdim. Sıramızı kırmızı ile olan sıramızı tamamladık. Kırmızıları ördük, beyaz ilmekleri hiç örmedik. 2 düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğim olduğu için sıradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve sonda kalan 2 ilmeğimi de yine örmeden aldım. Döndüm. 2 kenar ilmeğimi arka sırada ters olarak örüyorum. Başta ve sonda aynı şekilde. 2 ilmeğimi ördüm. Şimdi sıradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Yani bir sıra, daha doğrusu bir gidiş bir geliş kırmızı ile bir gidiş bir geliş beyazla örüyoruz. Tamamladım sıramı ve yine sondaki iki kenar ilmeğimi ters olarak sıramı tamamlıyorum. İlk modelimizi kurmuş olduk bakın. Şurada ipimiz ilk olduğu için düzeltiriz o kısmı. Şimdi bu sırada yine aynı şekilde yapacağız. Şu 3 ilmeği örerek başlarsak şu taraf biraz kısa kalır. Burası uzar gider, burası kısa kalır. O zaman örgümüz düzgün durmaz. O yüzden burada dikkat edeceğimiz nokta burası. 1, 2, üçünü de örmüyorum. Tekrar kırmızı ipimi aldım. Sıradaki ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bir ilmek daha çıkardım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı ilmekten bir ilmek daha. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bir ilmek daha çıkardım. Ve sıramı sonlandırdım. Sona gelmiyoruz. Burada dilerseniz yer değiştirerek, yani üst üste değil de çaprazlamasına da yerleştirebilirsiniz. Kırmızıları beyazın hizasına, beyazları da kırmızının hizasını yaparak her sırada yerlerini değiştirerek çaprazda yerleştirebilirsiniz. Ya da isterseniz modelin arasında şu 1 olan ilmekleri 3, 5, 7 olarak fazla da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı.
Yine 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne alıyorum ve beyaz ilmeği örmeden alıyorum. İpimiz hep arkada kalsın diye. 3 ilmeği aldım. Kırmızı ipimi öne geçirdim ve beyaz ilmeği örmeden aldım. Şimdi yine 3 ilmeğimi beraber alacağım. Ve 3 beyazımızı yine örmeden geçiriyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Ön tarafta 2 kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Arka tarafta her ikisini de dörder ikişer olarak 2 2 4 ilmeğimizi de ters örüyoruz. Modelimizin görünümü bu şekilde top top duruyor bu kısımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız like atarak, yorum yaparak ya da abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.